Komutanım merhabalar.
Merhaba canım kardeşim.
Ben Yeniçeriyim.
Ben de Kenan komutanım.
Kenan komutanım, bu İstanbul'u nasıl fethettiniz?
Ben olmasam zaten sizin gibi insanlar dünyada olmazdı. Sene bin dokuz yüz kaç olduğunu hatırlamıyorum.
bin dört yüz elli üç.
Mehmet Paşa, Osman Gazi ve Orhan Gazi şarap içiyoruz Eminönü Köprüsü'nde. Zaten o senelerde köprü yoktu. Sur dibi vardı. Biz de sur dibine takılıyoruz. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet yana yana beni arıyor. Kenan komutanım Kenan, ne var Fatih dedim. Abi dedi, düşman dedi bizim akşam dedi anamızı sikecek dedi. <laughs> Güldüm geçtim. Takma kafana Fatih dedim. Arkanda ben varım. O seneler gözlerim çarpacaktı, çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı zaten aramıyorum. Fatih zaten toplarını hazırlamış. Şarap içerken üç asker geldi yanımıza. Kenan komutanım, Kenan komutanım, ne var asker dedim. Fatih dedi öldü dedi. Bu sefer beynimden vurulmuşa döndüm. Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz dedim. Düşman dedim, sizin dedim ananızı sikmeye ben geliyorum bu akşam. Fatih zaten topları hazırlamış. Ben de mermi bir sürü asker var. E, o senelerde İstanbul'u fethetmişim. O kafayla yani. İstanbul'u fetheden aslında benim. Ama Fatih Sultan bu saatten sonra bana bak asker dedim, toplanın yanıma. Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden ben değilim dedim. Fatih Sultan Mehmet olacaktır dedim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.